Vatanseverlik görevi dediler. Ülkenin savaşı kazanmasına yardım edeceğini söylediler. Güvenli olduğunu söylediler. Ama söylemedikleri şey şuydu: O parayı aslında asla geri alamayacaktın. Savaş tahvili sadece bir finansal araç değildi. Tarihin en dahiyane psikolojik hilelerinden biriydi. Vatandaşları borç verene, sadakati likiditeye, vatanseverliği ise kâra dönüştürmenin yolu. Ama o kâr sana ait değildi. Bu, hükümetlerin savaşı bir yatırım olarak satmayı ve iyi niyetli insanların bilmeden tarihin ilk küresel finansal aldatmacasını fonlamasını nasıl öğrendiğinin hikayesi. Yıl 1914'tü. Avrupa patlıyordu ve o kaosu yaratan hükümetler korkunç bir şey fark etti. Kasaları boştu. Modern savaş kimsenin hayal edemeyeceği kadar pahalıydı. Birinci Dünya Savaşı ne atlı şövalyelerin görkemi ne de siperlerdeki kahramanlıktı. Bu savaş çelik, yakıt, mühimmat ve lojistikti. Yani ölümün sanayileşmesiydi. Her merminin bir fiyatı vardı, her tankın bir ipoteği. Britanya, Fransa, Almanya hepsi aynı gerçekle yüzleşti. Altın rezervleri cephedeki kan kadar hızlı tükeniyordu ve bu kez yeni bir şeye başvurdular. Askerlere değil, vatandaşlara. O zamana kadar sıradan insanlar devlet borcuyla pek karşılaşmazdı. Tahviller bankerlerin, soyluların işiydi. Ama savaşın maliyeti taşınamayacak hale gelince politikacılar bir seçimle karşı karşıya kaldı. Ya vergileri artıracaklar ve isyan riski alacaklardı ya da insanları kendi rızalarıyla para vermeye ikna edeceklerdi. Çözüm hem deha doluydu hem sinsi. Borcu vatanseverliğe dönüştüreceklerdi. Britanya hazinesi War Loan adını verdiği tahvilleri başlattı. Sokaklar afişlerle doldu. Siyah giyinmiş kadınlar erkekleri destek olmaya çağırıyor. Askerlerin gözleriyle bakan afişler, savaşamayacaksan finanse et. Almanya'da onlara Kriegsanleihen deniyordu. Halk zaferin kendisine yatırım yaptığını sanarak bankalara akın etti. Ve Amerika'da 1917'de savaşa giren ülkede kampanya bir gösteriye dönüştü. Devlet sadece tahvil satmadı, duygu sattı. Afişlerde Buy Liberty Bonds yazıyordu. Parmağını uzatan amca Sam, sinema yıldızları, sporcular, vaizler. Herkes hazinenin satış görevlisine dönüşmüştü. Bando takımları şehirlerde yürüyordu. Çocuklara biriktirdikleri her kuruşun cephedeki babalarına yardım ettiği öğretiliyordu. Mesaj açıktı. Eğer ülkeni seviyorsan tasarruflarını ona ver. Gerçekse daha karmaşıktı. Bu özgürlük tahvilleri aslında birer IOU, yani hükümetin savaştan sonra faizle ödeyeceğiz sözüydü. Ama küçük puntolu kısımda tuzak vardı. Geri ödeme dolar cinsindendi, alım gücü cinsinden değil. Ve savaş bittiğinde enflasyon patladı. 1917 ile 1920 arasında ABD'de fiyatlar neredeyse iki katına çıktı. Yani 100 dolarlık bir tahvil nominal değerle geri ödense de artık sadece yarısı kadar mal alınabiliyordu. Vatansever yatırımcı parasını geri aldı ama servetini kaybetti. Aynı hikaye Avrupa'da da yaşandı.
Britanya'nın 1917 War Loan tahvili %5 faiz veriyordu. Kağıt üzerinde fena değildi ama birkaç yıl içinde enflasyon bu değerin %60'ını silip süpürdü. Almanya'da ise durum felaketti. Devlet para basıp halkına tahvillerinin güvende olduğunu söylerken birkaç yıl içinde hiperenflasyon tüm birikimleri yok etti. 1916'nın gururlu tahvil sahipleri 1923'te dilenciydi. Onlar askeri yenilginin değil, matematiğin kurbanıydı. Savaş tahvilleri halkı zengin etmek için değil, sistemi biraz daha ayakta tutmak için tasarlanmıştı. Bir tahvil aldığında aslında zafer değil, zaman satın alıyordun ve hükümetler tam olarak ne yaptıklarını biliyordu. Çünkü onlar için bu tahvil kampanyaları sadece finansal değil, propagandif bir araçtı. Ahlak ile parayı o kadar ustaca karıştırdılar ki yatırımı sorgulamak, vatanseverliği sorgulamakla eşdeğer oldu. Afişler faiz oranlarından değil, kahramanlardan bahsediyordu. Bir tahvil almak finansal bir işlem değil, inanç eylemiydi. Ve inanç bir hükümetin çıkarabileceği en karlı para birimidir. İşte bu yüzden bir aldatmacaydı. Sayılardan değil, anlatıdan ötürü. Halk ülkesine yatırım yaptığını sanıyordu. Ama aslında ülke halka yatırım yapıyordu. İtaatine, duygularına, sorgusuz sadakatine. Sadece Britanya 6 milyar pound'un üzerinde savaş tahvili çıkardı. ABD'de özgürlük tahvilleri 20 milyar dolar topladı. Amerika'nın savaş maliyetinin neredeyse yarısı. Ve işe yaradı. 1918'e gelindiğinde modern tahvil piyasası doğmuştu. Artık elitlerin değil, tüm ulusun ikna edilmesi gereken bir sistemdi. Mesaj basitti. Borç değil, onur satın alıyorsun. Ama onur faiz ödemez. Ve barış geldiğinde sessizlik kulakları sağır etti. Hükümetler dağ gibi IOU'larla kalmıştı ama iflas etmek politik olarak imkansızdı. Vatandaşlarına vatansever yatırımınız kötü bir anlaşmaydı diyemezlerdi. Onun yerine ödemenin tanımını değiştirdiler. Britanya kısa vadeli tahvillerini Consols adını verdiği süresiz tahvillere dönüştürdü. Sonsuz faiz ama hiç vade yok. Böylece geçici vatanseverlik kalıcı borca dönüşmüştü. Halk onlarca yıl boyunca küçük kuponlar almayı sürdürdü ama yatırımlarının gerçek değeri çoktan erimişti. Savaş bitmişti ama ödemeler devam etti. Britanya o borcu yaklaşık 100 yıl sonra 2015'te kapattı. ABD'de de durum benzerdi. Tahviller hazinenin dev sistemine emildi ve ABD ulusal borcu kavramının temeli haline geldi. Böylece olağanüstü bir şey olmuştu. Savaş bitmişti ama borç bitmemişti. Dünya yeni bir güç keşfetmişti. Yok etme gücü değil, sonsuza kadar borçlanma gücü. Savaş tahvilleri sadece savaş finansmanı değildi. Devletlerin asil bir amaç uğruna borçlanmayı meşrulaştırma biçimiydi. Bir kez savaşı yatırım gibi satabildiklerinde artık her şeyi satabilirlerdi ve işte bu noktada o aldatmaca dehaya dönüştü.
1914'teki o deney modern ekonominin temelini attı. Vatanseverlik ile borç, duygu ile para evlendi ve o evlilik hala yaşıyor. Artık vatandaşlar ülkeleri için sadece savaşmıyor, aynı zamanda onu finanse ediyor. Hükümetler sırrı çözmüştü. Tarihteki en güvenli alacaklı banka değil, kendini görevin parçası sanan vatandaştır. Ve o psikolojik düğme bir kez basıldığında finans dünyası bir daha asla eskisi gibi olmadı. 1945'te savaşla değil krediyle yükselen yeni bir imparatorluk doğdu. Amerika Birleşik Devletleri. Altının yerini dolar aldı. ABD hazine tahvilleri dünyanın güvenli limanı haline geldi. Merkez bankaları, şirketler, yabancı devletler hepsi Amerikan borcunu zenginlik olarak görmeye başladı. Savaş tahvillerinin dahiyane tarafı para toplamak değildi. Tasarruf ile itaati birbirine karıştırmalarıydı. Bir tahvil aldığında sadece savaşı değil, sisteme olan inancı finanse ediyordun ve o inanç gerçek para birimi haline geldi. Devletler fark etti ki insanlar inandığı sürece sayılar önemsizdi. Hiç ödemeyecekleri borçlar çıkarabilir, enflasyonla eritebilir ama meşruiyetlerini kaybetmezlerdi. Çünkü sonunda hem tahvil sahibi hem asker aynıydı. Sadık, fedakar ve harcanabilir. Bugün fark edilmesi zor ama benzerlikler açık. Modern tahvillerin adları değişti. Yeşil tahviller, kurtarma tahvilleri, savunma bonoları, hazine senetleri. Ama mantık aynı. Hükümetler senin paranla senin adına borçlanır ve bunu sana ahlaki görev olarak satar. Artık afişlerde askerler değil, ekonomistler var, bayraklar yerine sürdürülebilirlik ve istikrar sloganları. Ama mesaj hala aynı. Bugünü kurtarmamız için geleceğini bize borç ver. Savaş bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. 1914 öncesinde insanlar altına, tasarrufa, somut varlıklara güvenirdi. 1918'den sonra devlete güvenir oldular. Savaş sadece sınırları değil, insan psikolojisini de yeniden çizdi. Ve her modern kriz o ilk şemayı tekrar eder. Korku artınca hükümetler senden kendini kurtarmanı değil, onları kurtarmanı ister ve sen bunu yaparsın. Çünkü sana öyle öğretilmiştir. Kendi güvenliğinle sistemin devamı aynı şeydir. Tarihin ironisi şu. Savaş tahvilleri fazla iyi çalıştı. Dünyaya sınırsız bir ekonomi nasıl kurulur, her acil durumun nasıl daha fazla borçla çözülür, her vaadin nasıl sonsuza dek ertelenebileceği öğretildi. 1917'nin siperlerinden 2025'in ekranlarına kadar kural aynı. İnsanlar inanıyorsa para sonsuzdur. Ama inancın bir bedeli vardır. Enflasyon, durgunluk, eşitsizlik. Çünkü bir hükümet yarını rehin alabileceğini keşfettiğinde bugünle ilgilenmeyi bırakır ve işte bu ilk küresel finansal aldatmacanın mirasıdır. Afişlerde yazıyordu. Savaşamayacaksan finanse et. Bir asır sonra bu artık bir slogan değil, bir sistem. Dünya hala savaş tahvilleriyle dönüyor, sadece artık onlara bu isim verilmiyor.